Tamam yeter yeter. Teşekkür ederim. Tamam. Abi bu da bir şey aldı. Teşekkür ederim. Bunlar iyi zamanda almışım ben ama. Suya çok bile yetiyor.
Ya yemekleri bu Kezban yengem yaptırıyor.
Yok, ben yapamıyorum.
İyi. Onu da hallettik. Oradan çıktı.
Yabana baktı da.
Güle. Pilava bak kadın gel. Al bakayım anne. Bir şey anladım yok.
Kaç taraflı?
Paşam benim, adamım, oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Bak robot da orada seni bekliyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Robot da seni çağırıyor. Hadi. Gel diyor, gel diyor, gel diyor. Robotto, robotto. Robotto.
Kezban kaç para yaptı şu anda? Kaç para yaptı o? Kaç para yaptı o?
52.
52.
52 milyar 600.
52 milyar 600 aldı. 52.600 TL. Ömre ücreti.
52 milyar 600 dedi.
İnşallah hayırlısı Allah gidip gelmek nasip etsin.
Allah yardım eylesin.
Amin.
Şıptini şıptini, şıptini şıptini. Şıptini şıptini. Benim adamım.
Güzel yere
Tosunum. Evet. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi bakayım. Hadi.
Müzeyi Ayrılıyorsunuz.
Yürü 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 yürü. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Yenge'nize.
Hadi oğlum.
Bir şey olmaz.
Şıp dini şıp dini.
Ha, iyi olur. Bir tane arkadaş dedi bizim orada.
Aynen öyle.
Sağ olun, tamam.
Benim adamım. Adamım. Paşam.
Arkadaşlar işte hazır.
Paşam benim.
Şimdiye kadar Kezban dedi. Kerem lahana dedi, şey yapalım. Valla ben bunu manavdan aldım. Biraz büyük herhalde Kezban yenge. Ben büyük almışım biraz. Buraya böyle büyük tencereye sarıp. 8 mi? Bilmiyorum sarma buraya inşallah arkadaşlar. Bıçağı ters tutuyor. Bıçağı iyi keser abi, dikkat et. Geçen de aldım bir tek şey. O da ufağımış Kezban yenge. Bu ne? Bu turşuluk mu yoksa be? Güzel. Ayşe yumuşar mı?
Kalbim kırıldı.
Allah.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Oysa istemeden kırdım ittir giti.
Buna pazara uğradım da giremedim.
Oysa hiç istemeden kırdım ittir giti.
Giremedim oraya.
Pepe bana hiç inanmıyor.
Çekeceğim abi.
Pepe beni hiç sevmiyor. Müjgan. Müjgan. Robotto nerede? Robotto seni çağırıyor. Robotto. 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 Robotto.
Aldılar bir şey.
Şimdi bugün ben burada bayağı
Merhaba dünyalı. Benim adım Robotto.
Öyle mi?
Bildiğin robotlardan değilim.
Ha. Yumuşak değil mi?
Seninle sohbet edebilirim. İstersen sana hikayeler de anlatırım.
Allah razı olsun. O sağ ol.
Oyun oynamayı, şarkı söylemeyi severim. Ve çok güzel dans ederim.
Çıktı mı orada?
Yapabilir kaldı. Bakar çalışıyor.
Adım Robotto benim. Şarkı söylemeyi severim. Güzel hikayeler bilirim.
Gel, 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 gel. Gel, gel.
Sana çok şey
Gel, gel.
Çocuk
öğretirim.
Gel, gel.
Aman yoğurt şeylere.
Gel çabuk, çabuk.
Ya çağırma ya.
Çabuk gidiyoruz, gidiyoruz, gel.
Hadi günlerden
Gel.
O da gezegeninden.
Ankara'da.
Gidemedim işte, gidemedim işte.
Gel gidiyoruz.